Değerli motosiklet kullanıcıları, motosikletinize ne kadar tutkuyla bağlı olduğunuzu, yola çıkarken duyduğunuz heyecanı çok iyi biliyoruz. Bu nedenle uzun yıllar boyunca keyifle motosikletinizi kullanmanız için size bazı konularda hatırlatmalar yapmak istiyoruz. Trafikteki yol arkadaşınız motosikletinizdir. Onun yolda uygunluk durumunu bilmeli, bakımlarının düzenli olarak yapıldığından emin olmalısınız. Ayrıca her sürüş öncesinde motosikletinizin kontrollerini yapmalı ve olası kötü sürprizleri ortadan kaldırmalısınız. Sürüş öncesi kontrollerin yapılmaması durumunda motosikletten kaynaklı kaza riskinin %7 oranında arttığını unutmamalısınız. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre zorunlu olarak kullanmanız gereken ekipmanlar sadece koruyucu başlık ve koruyucu gözlüktür. Ancak sürüklenmelere ve darbelere karşı koruyucu motosiklet montu, motosiklet pantolonu, motosiklet eldiveni ve motosiklet botu kullanmanın bir kaza durumunda alacağınız zararları yüksek oranda azaltacağını bilmelisiniz. Motosiklet üzerinde tam hakimiyet sağlayabilmek için doğru oturuş pozisyonu büyük önem taşır. Motosiklet bacaklarla kavranmalı ve kolların rahat, çalışabilir bir pozisyonda kalması sağlanmalıdır. Trafik kuralları tüm trafik kullanıcılarının can ve mal güvenliği için vardır. Makas atma, kırmızı ışıkta geçme, hatalı sollama ve hız limiti ihlali gibi riskli hareketlerin bir kaza ile sonuçlanacağı bilinmelidir. Bu nedenle tüm trafik kurallarına titizlikle uyulmalıdır. Nereye bakarsanız motosikletinizi de oraya sürersiniz. Bu sebeple bakışınız her zaman gitmek istediğiniz yönde olmalı ve çevreyi sürekli tarayarak bakışınızı bir noktada sabitlememelisiniz. Sürüş esnasında tüm tehlikelerin farkında olmalı ve güvenli bir sürüş için etrafınızda hayali bir güvenlik alanı oluşturarak tehlikelerden uzak olmalısınız. Özellikle yolun sağına park etmiş araçların yanından geçerken her an kapılarının açılabileceğini unutmamalı, hızınız ne kadar yavaş olursa olsun kapı açılma mesafesinden daha yakın geçmemelisiniz. Takip ettiğiniz araçlarla ise aranıza en az 2 saniyelik mesafe koymalısınız. Önünüzdeki araçları geçmek tehlikeli bir manevradır ve bu manevrayı %100 güvenli bir şekilde yapmalısınız. Eğer koşullar güvenli değilse sabırla beklemeli ve ani hareket etmemelisiniz. Geçişinizi diğer trafik kullanıcılarının hızını ve yönünü değiştirmeyecek şekilde gerçekleştirmelisiniz. Siz değerli motosiklet kullanıcılarına uzun yıllar boyunca keyifli ve güvenli sürüşler dileriz. Yollar hep birlikte kurallara uyarsak bizi güvenle geleceğe ulaştıracaktır.